YouTube'daki harika insanlar ve Twitch'teki harika insanlar. İlk önce buradan hepinizi selamlıyorum ve oyuna geçiş yapıyoruz. Bir hi tube alalım chat. Chat'im hi tube, hi tube, hi YouTube, hi YouTube, hi YouTube. Hadi YouTube geçelim oyuna, birazcık tık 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 jax oyunu göstereyim size. Öğretici jax klasmanı beyler bu. Uyandırayım yani sizi. Hi tube. Şimdi buradan aldık abi corruption'ımızı. Şöyle bir jax gibi durduk, devam ettik. Suyumuzdan bir yudum aldık. Bu matchup biliyorsunuz early'si bir tık zorlu bir matchup. Yapma. Bu şeyi almak istiyorum ya. Şöyle ufak ufak trade'ler, ufak ufak trade'ler. Lane'in pressure'ını almak istiyorum açıkçası. Adam Q attığında direkt bir eğlen. Tamam, şu an iyi. Şu an birazcık daha slow down moduna geçiyorum. Ha, bir de minyon kesebilsem daha iyi olacak. Bildiğiniz üzere bu matchup'ın zaten hani early'si bir tık sıkıntılı olduğu için wave kontrolünü alacağım da hiç alamadım gibi bir başlangıç. Ersin buraları biple. <laughs> Ersin biple oğlum buraları. Ersin biple oğlum buraları. <laughs> Çok küfür ettik. Bip, videonun 5 dakikası bip olacak şimdi. Ulan bir kule vursa oradan var ya. Ya dur ya, çok küfür ediyorum, dur dur. Ersin biple buraları, biple bak, kesmeyin buraları Ersin. Küfürlere bip koyun. Early'yi atlatıyoruz beyler bak. Wave'i pushladık, ilk base'imizi aldık. Ruby kristalimizi aldık, anladın mı? Ersin ilk 4 dakikada hepsini biple. Video bipten ibaret oldu. Yok be oğlum, yok tekko. Abi küfür eden ayı ilk defa mı gördüm? Vallahi çok denedik de yemin ediyorum YouTube'daki videolar Twitch yayınlarına göre bayağı zayıf kalıyor ya. Çünkü videonun hani hem istediğimiz şarkıyı dinleyemiyoruz, modumuzu arttıramıyoruz. Hem üstüne bipler mipler, cartlar, curtlar, ipler. Hani anladın mı ne demek istediğimi? Anladım, hani sen beni anladın değil mi güzel kardeşim? Abi yapma. Tamam kaçtık ya. Brand mi geldi? Ne yapayım şimdi? Oy ya. Dodge nasıldı ama? Dodge nasıldı chat? Anlıyor musun hani Johnny bizi? NT ya. Tamam, bu oyun bitti şu an beyler. Ben söyleyeyim size. Daha kazanamayız burayı. Burası bayağı bir büyük bir sıkıntıya girecek şimdi. Bak hem de öyle bir sıkıntıya gireceğiz ki chat. Bugüne kadar ay Ya. Bugüne kadar girdiğiniz tüm sıkıntıları unutun yani, öyle söyleyeyim ben size. Bak bugüne kadar girdiğiniz tüm sıkıntıları unutun chat. Sıkıntı nedir? Nasıl olur? Ben size şimdi göstereceğim. Bak sıkıntı nedir? Nasıl olur? Nasıl sıkıntıya girilir? Dakika 300 mü? Dakika 700 bunun şeyi, ben söyleyeyim sana. Çok büyük sıkıntı. Brandon Flash'ı yok. İyi Allah'tan herif TP atmadı ya. Abi herif hep aynı şekilde basıyor W'yu ya. Hep aynı şekilde basıyor. Anladım ben bunu. Hep aynı model. Tamam güzel, flash'ını aldık. <coughs> Flash'ı yok. Ne yapıyorsun lan? TP'si var mı acaba? Onu bilmiyorum ya. İyi, büyük minyonu kaybetti. Bu güzel oldu. Burayı bir de var ya bir pushlayabilirsem chat. Adam var ya laning'i nasıl sattı ben size anlatamam yani bak. Hani kelimeler kifayetsiz kalıyor derler ya chat. Harbiden o model şu an. Harbiden kelimeler kifayet. Şu wave'i bekliyorum o yüzden bir anda hız... Aa, dedik. Hop baba kaçar. <laughs> Hadi bakayım. Tamam. Çok büyük sıkıntı şu an biliyor musunuz chat? Şu an büyük bir sıkıntı. Yeah bro. Lee Sin yok mu ya bir gank menk? Wave'i pushlamam lazım Lee Sin. Abi nasıl just be? Salak mısın sen ya? Tamam. Abi öldür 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 helal tamam. Pushla pushla tamam. Yat oğlum aşağı Fiora. Fiora var ya ne kadar kötü oynuyor. Ben size anlatamam. Ben gidiyorum. Diana geldi ya. İyi tamam Diana'ya gittik. Belliydi ama adam çok geç ses verdi ya. Ama bakayım ya buraya da MR bot alınmaz şimdi ya. Şey armor bot alım. Armor bot almam lazım ama alırsam da Diana'dır işte bilmem nedir Brand'dir, onlar sıkıntı yaratacak. Neyse böyle güzel. Böyle 10 numara. Abi sen tryhard oynayacak. Şu an tryhard'ız ya. Abi kıyafetsiz kelimeleri, kifayetsiz kelimeleri heyecan. Ha Fiora Türkmüş. Ha Diana da Türk. Ha, selam kardeşlerim. Selam kardeşlerim.
Tamam yat oğlum. Temiz. Baba yani ya bu biliyorsunuz Jax'ı. Hani benim size bir babanın hani Jax'ından çok da hani bahsetmeye gerek var mı bilmiyorum. Var mı yok mu? Ha? Tamam daha biz bu matchup'ı vermem ya ben beyler kolay kolay, ben söyleyeyim size. Hani daha burayı ben bu kolay kolay vermem. Ben yani söyleyeyim size şimdiden hani sonra abi yok ne oldu böyle oldu şöylesin böylesin bilmem nesin ha. Bak şunu da aldım, bir tane de Pink Ward. Pink Ward'u yalandan aldık hani maksat adam geldi hop ward'u atladık uzadık misali, anladın mı? Model o yani. Aman aman ki. Ha? Vallahi çok güzelsin lan Niko. Niko sen var ya. Hadi oğlum Fiora bak keyfine. Bu Fiora'ya oyun yok beyler. Lane'i burada freezeleyeceğiz. Ersin at başı. Türk Türk'ü gurbet. Berbat bir W. Bak oğlum dalgana. Şimdi pushluyoruz abi. Bak gene burada freeze de deneyebilirim de çok böyle alçakça bir hareket olur. Yapalım mı beyler? Ha? Çok alçakça olur. Bak uyandırayım sizi. Freeze mi yoksa yap tamam gel. Çok alçakça namussuz bir hareket yaptık şu an Fiora'ya. Hani ben olsam Fiora'nın yerinde kuyutu çoktan koyup dalgama bakmıştım. Adam Türk, keşke yapmasaydık. Oo of adam nasıl geri düştü ya. Vallahi üzüldüm şu an. Bak sadece last hit bak. Bak yana tak. Ama last hit'i nasıl atıyoruz bak. Bak daha bu hani canı az kaldı ya bak. Last hit havadayken çıkartıyorsun bak. Last hit havadayken çıkartıyorsun. Anladın mı? Tam böyle minyon o son last hit çık. Dur oğlum beni bırak, beni bırak, beni bırak ya. Abi bak biliyordum Diana'nın burada olduğunu da Fiora flash mı attı beyler, ben mi yanlış gördüm? Türk Türk'ü attı. Tamam güzel. Güzel. NT NT. İşte Freeze'in de şeyi sıkıntısı vardı. Şu Diana'yı muteleyeyim de şimdi uğraşamayacağım. Adam bayağı plate aldı ama ya bu sıkıntı bir tık sıkıntı oldu beyler. NT NT. İşte Freeze'in bir tık dezavantajları. Aslında dezavantajı avantajı yok. Diana'nın buraya geldiği belli ya. Hani boşuna şey yaptık ama hala farmımız çok iyi. Hala durumumuz kuvvetli. NT. Gurbette çıkan sen oldun bu sefer. Harbiden öyle olduk ha. <laughs> Diana 4-1. Diana kasmış. Bu vallahi Diana bu oyunu taşır mı taşır yani chat. Ben söyleyeyim size de. Sonra vay efendim şöyleydi böyleydi yapmayın bana. Anladın mı chat? <laughs> Yok vay efendim o öyleydi bu böyleydi şu şöyleydi.
Anladın mı? Aa oğlum herif item'ı bitirmiş lan. Oha. Beyler biz bu adama karşı daha kazanamayabiliriz ha. Harbiden yani kesebilir bu adam bize her an. Adama atsam Q'yu herif ölmüştü. Bak adama atsam Q'yu adam ölmüştü. Adama Q'yu atsam adam ölmüştü. Olsun NT. Daha değişik şeyler denedim. Leşkan Baba tarzı Jackson. NT NT. Bu int miydi NT miydi beyler? Adam bizi kesebilir deyip dive atıyorsun ayı. E biz de böyle bir rahatsızız, anladın mı kardeşim? Int miydi NT miydi? İş bankasına arabayla girmişler, duydum duydum. Ama cam kırılmamış Panzerglass. Bu şimdi ya aha. Ay ya. Ulan bir kaçsam bir de oradan. İyi güzel güzel oynadık, güzel oynadık. Çarı titrettik yine, gördün mü? Buranın botu MR botu. Mecburen alacağım çünkü Brand'dir, Diana'dır, bunlar çok fit. Sen nesin, dünyanın en iyi ayısı falan mı? X, A, X, E, X, B, X, S, X, C. Ver onu. O ne ya? Helal, ayağım ne kadar? Sabaha kadar, sabaha. Gel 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 gel. İyisin, tekmen yok mu oğlum? Gel. Gel at W bize. Heh, çıkalım buradan. Hadi. Baba vınturizm vınturizm. <laughs> Kalkın oğlum, yatın bakayım aşağıya. Zing. Ha? Zing. Zing zing. Or else I have no clue why he gets views. Ha? <laughs> Broski, I'm really funny guy. Saçlarını sarıya boyuyor. Saç yok ki. Cringe diyorlar bize. Ya bırak, onlar bizim ne olduğumuzu bilmiyor. 13-15 yaşında çocuklar. Gelseler karşımda tir tir titrerler. Metin biliyorsun bizi ya. Biz bize yeteriz. Bırak bu lavuklar gelmesin. Harbici misin, barbici misin? I was best top lane in TCL. That's why they love me. But I am so old now. I am not good anymore.
Ha? Aga be, magame. Fiora gel kapışalım istiyorsan. Dönüşü gördün bak. Fiora W atıyor bak. Bak dönüşü izledin mi? Bak. Bak hani W'nin etrafında olay bundan ibaret yani çetim. Hani olay bundan ibaret. Ahmetcan Arslan. Biliyorsun sen bu işleri, benim Jax'ı Max'ı. Hayes'in zamanımızda bizim koçumuzdu beyler. Jax oynadı ya yalvardı. Kaç zamanlar oldu. Bak biliyorsunuz değil mi artık bak. Hani döne döne dodge'layacaksın bak. Hani o misal. Atayım oraya TP, oyun bitsin hemen. Koydum babacım TP'yi. Bak şimdi bir daha M'ye, bir daha E'ye geldi, bir daha E'ye geldi. Yatın oğlum aşağı. Yatın oğlum aşağı. Yat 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 yat. Aa, gene mi amcalar ha? Tık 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 döneceksin bu oyunun. Bu oyunun amacı budur. Dönme oyunu. Yatın bakayım oğlum aşağı.